Sıcaklık yurt genelinde arttı. İnsan vücudu için son derece önemli olan güneş ışınlarının fazlasıysa elbette zararlı. Peki sıcak havada nelere dikkat edilmeli? Yanıtı muhabir arkadaşımız Göksu Kandemir ve uzman konuğumda.
Güneş yüzünü gösterdi, sıcaklıklar yükseldi. Güneş ışınları insan vücudu için oldukça gerekli ancak fazlası da zarar veriyor insana. E, peki biz bu zararlardan korunmak için neler yapabiliriz? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hangi saatlerde güneşten uzak durmalıyız? Güneşli günlerde nasıl beslenmeliyiz? Bunları konuşacağız. Çok değerli bir konuğumuz var. Acil tıp uzmanı Çağlar KUAS. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hocam hemen başlayalım. Sıcak havalar geldi. İnsanlar artık sıcaktan da bunalmış durumdalar. Sıcaklarda hangi saatlerde güneşten uzak durmaları gerekiyor?
Evet, özellikle dediğiniz gibi güneşin yoğun olarak etkisini hissettirdiği saatler e, özellikle yaşlılarda, altmış beş yaş üstü kişilerde ve çocuklarda olumsuz etkilere yol açıyor. Bunlardan korunmak için özellikle saat on bir ile on altı arası e, güneşin etkisinin en fazla hissedildiği saatler. Bu saatler dışındaki dönemlerde eğer dışarı çıkacaksak e, o dönemlerde, yani saat on birden önce veya on altıdan sonra güneşin etkisini daha az hissettirdiği dönemlerde dışarıda bulunmak daha e, uygun olacaktır.
Hocam peki sıcak havalarda beslenmeye de dikkat edilmesi gerekiyor ancak nasıl beslenilmeli? Yani hangi besinlerden uzak durulmalı ya da daha hafif gıdalarla mı beslenilmeli?
Öncelikle sıvı alımına oldukça dikkat edilmeli. Çünkü özellikle sıcak havalarda sıvı kaybımızla birlikte minerallerle ilgili eksikliklerimiz fazlaca oluyor. Bu açıdan özellikle günlük iki iki buçuk litre sıvı alımına özellikle dikkat etmemiz gerekiyor ve mineral açığımızı da kapatmak için yoğurt gibi, cacık gibi, ayran gibi gıdaların yoğun miktarda tüketilmesi gerekiyor. Bunun dışında özellikle yoğun tuzlu ya da işte yağlı kızartma gibi yiyeceklerden uzak durulması gerekiyor. Bunun dışında daha sağlıklı pişirme yöntemi olan haşlama gibi, buharda pişirme gibi yöntemlerle gıdaların tüketilmesi daha uygun olacak. Ama tabii ki en önemlisi sıvı açığının dengelenmesi. Özellikle yine ileri yaştaki altmış beş yaş üstü kişilerde, kronik hastalığı olanlarda, tansiyon, şeker gibi kronik hastalığı olanlarda sıvı kaybının dengelenmesi gerekiyor. Çünkü bunlar dengelenmezse ciddi tansiyon problemlerine, kardiyak ritim problemlerine yol açabiliyor. Yine gebelerin sıvı alımına dikkat etmeleri, e, mineral açıklarını e, doğru bir şekilde e, doğru gıdalarla takviye etmeleri gerekiyor. Yine e, ağır yiyeceklerden uzak durulması bu havalarda daha uygun olacaktır.
Hocam sizin de söylediğiniz gibi yaşlılar için aslında özel bir durum söz konusu, çocuklar için de aynı şekilde. Onların alabileceği fazladan bir önlem var mı? Daha fazla dikkat etmeleri gereken herhangi bir husus?
Yani bu kurallara ileri yaştaki kişilerin ve çocukların daha sıkı bir şekilde uyması gerekiyor. Ee, özellikle ileri yaştaki kronik hastalığı olan kişiler e, önemli miktarda sıvı kaybı oluyor ve çocuklarla ileri yaştaki kişiler bu bizim e, sıcağa karşı olan tolerans yeteneğimizi maalesef kaybettiği dönemler, çocukluk dönemi ve ileri yaştaki dönemler. Bu kişilerin bu tedbirlere daha sık uyması gerekiyor ve bu e, özellikle saat on bir ile on altı arasındaki yoğun güneşin etkisini hissedildiği dönemlerde kesinlikle dışarıda bulunmamaları gerekiyor.
Ee, onun dışında sıvı takviyesinin daha ciddi anlamda ta- takip edilmesi gerekiyor bu kişilerde.
Hocam çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Acil tıp uzmanı Çağlar Kuas'la birlikte güneş ışınlarından nasıl korunmamız gerektiğini konuştuk. Söz yeniden merkezde.